Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Wizarding World Crate geldi. Bugün biliyorsunuz gecikmişti Crate bu ay. E-mail atmıştı Loot Crate bana gecikeceğine dair. Ben de sizle paylaşmıştım. Şimdi Ayşe ile birlikte, hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk.
Crate'imizi açacağız, bakalım neler var. Şöyle kutusu bayağı sağlam gelmiş, düzgün gelmiş ama şöyle bir sorun vardı ki şu etiketi açıktı geldiğinde.
Evet, açılmış.
Amazon alışverişime de zaten gümrük vergisi binmişti. Bu arkadaşı da bir açıp bakmışlar büyük ihtimalle ne iştir diye. Sağ olsun ama Loot Crate 15 dolar yazmış üstüne.
Evet, 15 dolar yazmışlar. Sağ olsunlar.
Bir denesin diyorum.
Öyle.
Evet, açıyoruz. Bu tarafa doğru aç. Görmüyor. Buradan bakacağız.
Zaten açıldı.
Ve yine bir pop figür. Yine zaman döndürücü böyle kısmında, o da çok tatlı olmuş. Tabii ki de hemen pop figür gözümüze çarpıyor. Bana Ron Weasley çıktı.
Aa, Hermione çıktı.
Ne kadar güzel bir ikiliyiz böyle Ron ve Hermione olarak.
<laughs>
Şöyle ben Ron'u göstereyim size. Ron'la Hermione de şu şekilde. Yine birazcık üzdü şey olması. Bu düz pop figürler bunlar. Yani normalde siz de dışarıda bulabilirsiniz. Loot Crate exclusive değil. Açıkçası bu kadar para verdiğimiz bir kutudan exclusive figür çıkması daha mutlu eder. Çünkü hani benim elimde Ron Weasley figürü olabilirdi sonuçta. Hani olmaması bir tesadüf. Hani üzülürdüm olsaydı.
Ay, ben tişört almak istiyorum.
İkincisi de tişört. Zaten tişörtümün paylaşımlarını gördüm. Çok güzel. Şöyle Snape canınızı sevdiğimi biliyorsunuz.
Yeah.
Şöyle bir tişört. Bunun da en son bedenini değiştirmiştim.
Ben kocaman oldum.
Large almıştım. Yo, X large almıştım.
İyi, bana olacak bu sefer.
Large gelmiş ama evet şey bedeni bu bence. Unisex bu beden. Değil mi?
Sanki.
Ya unisex gönderdiğinizde bilgilendirin bebeğim. Bak yine yazacağım Loot Crate'de. Yine yenisini göndermek zorunda kalacaklar. Bu bayağı geniş bir tişört. Ama sonuç olarak Loot Crate exclusive ürünü, bir BioWorld ürünü.
Neyse.
Baskı falan oldukça kaliteli. Böyle tişörtlerin üstünde yazı olmasını genellikle ben çok tercih etmiyorum. Şu yazıdan çok hoşlanmadım. Sadece Snape silüeti bence yeterli olurdu ama baskı kalitesi ve tişört kalitesi çok güzel.
Evet, yumuşacık, çok güzel. <laughs>
Beden sorunlu mu sence? Beden senin kendini bildiğin bedene göre nasıl? Hani insanlar kendi bedenlerini alabilirler mi?
Bence olur ama ben zaten erkek bedeni seçtim kilolu olduğum için daha garanti olur diye.
Ben erkek bedeni seçmedim ama bence bu kıvrımlı bir tişört değil yani bu düz bir tişört.
Ya bana erkek tişörtü gibi geldi benimki hani.
Benimki de erkek tişörtü gibi işte sorma.
9-3 çeyrek benim zaten en sevdiğim sembollerden biri. Hogwarts ve tren hani iki en sevdiğim sembol çünkü ben Harry Potter ve Harry Potter'ın yaşadıklarından çok büyücü dünyasından hoşlanıyorum. O yüzden büyücü dünyasının da en büyük sembolü olarak Hogwarts ve tren oluyor. Çok güzelmiş.
Yok.
Üstündeki desenler de çok güzel.
Evet. Yumuşacık.
Bu da bir BioWorld ürünüymüş. 10-13 size'ı.
10, 13.
Yani erkeklere de gelsin diye böyle bir en büyük şeyinden yapmışlar ama gayet güzel bence. Kalitesi falan da çok güzel.
Hepsine el attım. Burada bir sürü şey var.
Prophecy Pin.
Bunlar. Evet.
Sanırım şu an elimde kutunun en güzel ürünü duruyor bence.
Pin pin.
Kehanetin altlığıyla birlikte hatırlıyorsunuzdur. Bu yılan şeklinde altlığı falan vardı. Hatta Noble Collection'da bir şeyi de var, ürünü de var. Onun bir rozetini yapmışlar. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir pin. Gerçekten çok güzel. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üst tarafında böyle sedefli bir bölge var. Ben çok beğendim. Arkasında da iki iğne var.
Çok güzel.
Hani pinler birkaç aydır zaten güzel.
Evet, güzel.
Ben Bowtruckle pinini de zaten kafama taktım. Onu da fotoğrafını bence.
Evet, onunla dolaşıyor hep.
Yine bir BioWorld ürünü.
Oo.
Şöyle bir, evet, bir cep saati. Dışındaki tasarımı güzel, kalitesi güzel. İç tasarım sanki biraz daha nostaljik bir şeyler olsaymış. Hani düz baskı yerine hayatında hiç şey kullanmamış sendromu.
Evet, açamadım.
<laughs> Üstten açıldığını bilmemek.
Görmemek. Evet.
Hani AliExpress kalitesinin çok çok da üstüne çıkamamış bence ürün. Ama yine de tasarım olarak benim görmediğim bir tasarım. Güzel olmuş, fena değil. Yine de favori ürünüm olduğu söylenemez. Bu da bir zaman döndürücü kolyesi. Bu kolyeyi çok fazla insanın paylaştığını gördüm. Yani ben çıkanların çoğunu görmüştüm zaten şeyden. Tabii ki de pop figürleri farklı çıkabiliyor ama insanlar bu kolyeyi hiç beğenmemişler. Çünkü dışında işte yazılı yerleri yok, yazıları yok, içi tam dönmüyor, kumu yok. Kum saatleri iki farklı şey. Farklı bir tasarım olduğu kesin ama ufak bir şey yapmak istemişler ve bu kadar ufak bir şeye de bence bu kadarını sığdırabilmişler.
Bence yine sığdırabilmişler ya hani.
Yani tasarım olarak güzel, kötü değil ama yine de favori Time Turner'ım diyemem ben.
Hı hı. Yani böyle tamamen dönenlerden sonra bu daha böyle şey böyle.
Bir de böyle iki tane yuvarlak koymuşlar. Bir kum saati de koymamışlar ya hani.
Aynen. Bir de şey böyle hani böyle minimal çizimde şey yapıyorlar falan ya bazen böyle çizim yapıp onu yapmaya çalışıp o hani chibi time turner.
Chibi Time Turner.
Ha bak öyle o chibi time turner.
Bir de içinden çıkabileceklerin olduğu bir çıkacakların slash çıkabileceklerin.
Bak onu merak edip açmışlar bak.
Bu ayın temasında herkese çıkan aynı olan bir Professor Snape Always tişörtü, bir prophecy kehanet rozeti, bir Time Turner zaman döndürücü kolyesi, bir platform 900 çeyrek çorabı, bir Deathly Hallows cep saati, bir de pop figür var.
Hı hı.
Pop figüründe 4 ihtimal varmış. Ron, Hermione, Luna ve Sirius. Sirius Black. Bize bence doğru ikili gelmiş.
Aynen aynen aynen.
Çünkü ben Sirius'tan çok hoşlanmıyorum. Bu bir.
Luna olsaydı da takas yapacaktık çünkü onun Luna'sı var.
Evet, çünkü benim Luna'm var. Luna figürüm. O yüzden bence güzel olmuş. Bizim kafamızdaki en büyük sorulardan biri bize Hogwarts binamızı sormuşlardı ve şimdiye kadar hiç Hogwarts binamızla ilgili bir şey gelmediydi.
Evet. Gelmedi daha hiç.
Ben bunun cevabını öğrendim. Gelecek kutunun teması bina gururu.
Uuu.
Yani bayağı kutunun tamamı binalarımızla ilgili olabilir. Merakla bekliyorum. Bu kutuda genel olarak beni tatmin etti. Çünkü hafta sonu gitsek ben çok kötü bir şey öğrendim. Pop figürleri 75 lira olmuş.
Neden? Hep dolar yüzünden.
Maalesef. En azından ikinci güzel haber olarak da Loot Crate akıllılık yapmış ve bizim kutuların üstünde 15 dolar yazıyor.
Evet o iyi olmuş.
Teşekkür ederiz Loot Crate.
Evet teşekkürler.
Bizi izleyen gümrük memuru varsa ona da <laughs> sevgilerimizi ve saygılarımızı yolluyoruz.
Bak şey yapabilirler ne? Yeni tasarım kapaklarla Harry Potter'ın ilk kitabı tekrar çıkacakmış. Ev, bina tasarımlarıyla amblem olarak. O haberi okudun mu? Bugün okudum.
Hayır, hayır.
Her şeyi dur. Aha telefon yanımda değil. Bayağı bildiğin her ev için felsefe taşının farklı renkleriyle ve özel tasarım.
Öyle bir şey yollarsanız Loot Crate
İşte Haziran gibi falan çıkacakmış sanırım. Mesela Haziran, Temmuz kutusu falan öyle bir şey koyabilirsiniz.
Haziran'da yollamam. Evet, bekliyoruz.
Güzel olur yani. Bloomsbury'nin yeni serisinde öyle kapak olacakmış. Sert kapak ve normal kapak olarak.
Türkiye'de Wizarding World Crate'i alan 8 kişiden ikisi olarak <laughs> bekliyoruz.
<laughs> Hani
Bizim önerilerimizi bence şey yapabilirsin. Bir ülkenin %20'sini falan oluşturuyoruz çünkü 25'ini oluşturuyoruz hani. Yani yoktur ya.
aynen başka. Yok.
Yani şey inceleme de görmüyorum. Siz de alın. Tabii alamıyorsanız almayın, o ayrı mesele, zorunda değilsiniz de yani.
Pahalı. Ama güzel bir şey.
Evet, mesela bu şey pin falan bence çok güzel ya.
Pin güzel ya. Bayağı kocaman.
Ya bir de bizim evde bir kedimiz var. Mutlaka ben bunları keserim ama siz ne duyarsınız. Arkada vik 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 vik. Biz eve yeni geldik de böyle bizimle ilgilenmeden bak. Aynen evet. Benimle ilgilenmeden gittiniz, video çekiyorsunuz gerizekalılar teması altında bağırıyor.
Ben de gireceğim diye şu an kapıyı tırmalıyor.
O yüzden video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen, teşekkürler.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla video için ve daha fazla Ayşe için kanalımı <laughs> takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.